Karede köşegen nedir? Aynı zamanda açıortaydır. Buradaki açı kırk beş derece olacaktır. E F C B'ye paralel olduğu için burası doksan derece. K L E dik üçgeninde Pisagor uygularsam kök beşin karesi beş eksi bir dört. Neyin karesi? ikinin karesi. E L uzunluğu iki santim. E C uzunluğu da iki santim. Aynı zamanda F B uzunluğu da iki santim olur. D K uzunluğuna A dersem karenin bir, bir kenarı A artı üç olması sebebiyle burası nedir? A artı bir'dir. C A B açısı da kırk beş derece olması sebebiyle L F uzunluğunun da A artı bir olması gerektiğini görüyoruz. O halde kelebek benzerliğini kullanarak A uzunluğuna ulaşabilirim. Benzerliği yazarsam üçün neye oranı? A artı üçe oranı. üç bölü A artı üç. Benzerlik oranı yükseklikler oranı olduğu için iki bölü A artı bire eşittir. Buradan üç A artı üç eşittir iki A artı altıdan A'yı üç santim olarak buluyorum. A üç santimse A artı bir dört santim olması sebebiyle dört dört x uzunluğu dört kök iki santim olacaktır. Karede köşegenler dik kesişir ve birbirini ortalar. Köşegen uzunluğu on altı santim olması sebebiyle ikiye bölersem sekiz sekiz diye böler. Yani buraya biz K noktası dersek F K altı santim, K C sekiz santim, D K uzunluğu da yine sekiz santimdir. Ve D F uzunluğu on santim olarak bulunur. D K E dik üçgeni de nedir? sekiz, on beş, on yedi üçgenidir. O halde D E uzunluğu on yedi santim olduğundan on yedi artı on yirmi yedi santim cevabı verir. B ve F noktalarını birleştirirsem karede köşegenler açıortay olması sebebiyle kırk beş derece. Burası da kırk beş derece olduğundan tamamı doksan derece olacaktır. Yani karşımıza D B F otuz altmış doksan üçgeni çıkar. F E bir B E bir B E F K karesinin köşegeni karekök iki olması sebebiyle otuz altmış doksan üçgeninden otuzun karşısı kök iki ise altmışın karşısı bunun kök üç katı, yani karekök altı santim olacaktır. D C uzunluğu on iki santim olduğu için A B de on iki santim, A K ve K B uzunlukları altı santimdir. Kelebek benzerliği görüyoruz. bire iki oranı var. Yani üçün altıya oranı, birin ikiye oranı.
Benzerlik oranı yükseklikler oranı olması sebebiyle buraya M dersem buradaki uzunlukta iki M olması gerekir. Zaten üç M'nin on ikiye eşit olması gerekiyor. Yani M dört santim olması sebebiyle iki M sekiz F A K üçgeninin A K kenarına ait yükseklik olacaktır aynı zamanda. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki olması sebebiyle yirmi dört santimetre kare olarak bulunur. D C A B'ye eşit. A E ve E B uzunlukları altı santim. Yine kelebek benzerliği söz konusu. Benzerlik oranı bire iki yine. O halde ben X uzunluğuna iki A dersem K B uzunluğu da A olması gerekir. D A B üçgeni nedir? dokuz, on iki, on beş üçgenidir. Yani üç A'nın on beş santim. Buradan da A'nın beş santim olması gerektiğini görüyorum. Ve X uzunluğu iki A on santim olacaktır. A E F K bir kare olması sebebiyle K F uzunluğu da dört santim olması gerekiyor. K F A B'ye paralel olduğundan burada benzerlik oranı dördün on ikiye oranı, yani bir bölü üç. Demek ki K D uzunluğuna M dersem K A uzunluğunun iki M olması lazım. iki M zaten dört santim olduğu için K D uzunluğu iki santim olacaktır. Karede köşegen açıortay olması sebebiyle kırk beş derece. Bu durumda D A uzunluğu altı santim olduğu için D E uzunluğu da yine altı santimdir. A B uzunluğu on iki santim olduğu için buradan X uzunluğunun altı santim olması gerektiği görülür. A B E D deltoid olması sebebiyle A D D E'ye eşit ve A D uzunluğu iki santimdir. Deltoidde tepe noktalarını birleştirdiğimde açıortay olması gerektiğinden dolayı kollar oranı bakın nedir? bire iki oranıdır. O halde A D uzunluğu iki santim ise D C uzunluğu bunun iki katı dört santim olması gerekir. Yani A C uzunluğu toplam altı santimdir. C B A açısı doksan derece. A ve C'yi birleştirdiğim zaman ne zaman çizilen yükseklikler eşit oluyor? A C açıortay olması durumunda. Açıortay üzerindeki bir noktadan kollara çizilen yükseklikler çünkü eşit. Eşit açılara alfa dersem iç ters açılardan burası da alfa olması gerektiğinden dolayı F A uzunluğu F C uzunluğuna eşittir. Yani F C uzunluğu altı santimdir. A B D C'ye eşit olması gerektiğinden D F uzunluğunda dört santim olması gerektiğini buluyorum. E noktasından D C ve A B'ye bir paralel çizersem C E E B'ye eşit olması sebebiyle E P B F C üçgeninin orta tabanı olacaktır. Altının yarısı P E uzunluğu üç santimdir. A B uzunluğu da yine D C uzunluğuna eşit olduğu için on iki santim. Kelebek benzerliğinden üçe on iki yani bire dört oranını görüyorum. O halde ben burada P K uzunluğuna M dersem K B uzunluğu dört M ne olması gerekir? beş M olması gerekir. O halde alanlar için P M K üçgenin alanına S dersem F P E üçgenin alanı beş S olacaktır.
E K B üçgenin alanı da nedir? dört S'tir. F B E üçgenin alanı toplam on S olması sebebiyle on S'lik alan taban dört, yükseklik de altı olduğundan dört çarpı altı bölü iki olacaktır. Buradan biz S uzunluğunu on iki bölü on olarak buluyoruz. S on iki bölü on sa biz neyi arıyoruz? altı S'i arıyoruz. Bunu altı ile çarptığımız zaman sadeleştirdiğimde cevabı otuz altı bölü beş santimetre kare olarak bulmuş oluyorum. Karede köşegenler dik kesişir. Buradaki açı doksan derecedir. Köşegen açı ortay olması sebebiyle kırk beş derece. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğundan burası otuz derece olacaktır. Yani D K E üçgeni otuz altmış doksan üçgeni ve otuzun karşısı hipotenüsün yarısı olması sebebiyle D K uzunluğu iki santimdir. Soruda F C bir santim olarak verildiğinden dolayı D F C üçgenin alanı taban bir, yükseklikte iki olduğundan bir çarpı iki bölü ikiden bir santimetre karedir. Aynı şekilde C F B üçgenin alanı da bir santimetre kare olması sebebiyle taralı alan iki santimetre kare olarak bulunur. A D B C'ye paralel olması sebebiyle alan kaydırmadan E'yi C noktasına taşırsam oluşan D A C üçgeninin alanı E D A üçgenin alanına eşit olacaktır. D A C üçgenin alanı zaten nedir? Dikdörtgenin alanının yarısıdır. Dikdörtgenin alanı üç çarpı altı olması sebebiyle yarısını alırsam dokuz santimetre kare olarak bulunur. Dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Açılara A, B dersem A artı B doksan olması sebebiyle burası A, buradaki açının da B olması gerekiyor. Benzerliği yazarsam B'nin karşısındaki x'in B'nin karşısındaki dörde oranı, A'nın karşısındaki birin A'nın karşısındaki x'e oranı olduğundan x kare dört ve x iki santim olacaktır. Bu durumda D E uzunluğu karekök beştir. D C uzunluğu da beş olması sebebiyle E C uzunluğu iki kök beş ve E F uzunluğu kök beş santim olduğundan D F uzunluğu karekök on olarak karşımıza çıkar.